Merhaba arkadaşlar, The Pro Gamers'ın başka bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün devam ediyorum Bronswer oyunlarından Battle Panic oynamaya. Ee, aynı yerden bıraktım, bıraktığımız gibi şey yaptım, başlattım. Hemen işte sizinle birlikte. Resistance or bilmem ne. Oha. Oha abi, siz amacınız ne sizin? Abi bir tane altın madeni, iki tane de normal maden bitirdik. Var mı böyle bir şey ya, lütfen. Tamam, bitirdik ve evet. Ee, iki puan almışız. İğrenç. İğrenç. Evet, gerçekten iğrenç dedim. Ee, bu ne? Ee, is done the normal rate per point. Bu or bu elli wood. Şunu yapalım. Şuna da bir tane yapalım. Bu. İşte bu. Her şey bu. Her şey bunun için. Eğer bunu bir yaparsak tamam. Sensei'yi de geçtik. Gold Way. Oha. Oha lan, her taraftan şey fışkırıyor. Ağaç maç da kalmamış. Abi yapacak bir şey yok. Bu sefere e, Archer yapacağız. E, tek kullanacağımız yani şey olarak şey olacak. E, Wood'u sadece bunda kullanacağız. Geliştirmek için. Evet, söylediğim gibi bunu tamamen şey yapmak zorundayız. Yani bunu tamamen şey yapacağız, evet. Abi daha footman yaratmadık ya. Abi sizin amacınız nedir ya, yalvarıyorum size lütfen. Abi ne olur abi. Abi ne olur abi abi. Abi ne olur abi abi. Abi ne olur abi. Abi ne olursunuz gelmeyin lan falan. Çok hızlı bir şekilde şey yapmamız gerekiyor. E, altın kazmamız gerekiyor. O yüzden oradan kazıyorum. Biteceğini de biliyorum. Kötü bir şey tabii. Abi çok az alt şeyimiz var ya. Wood'umuz var. Hemen bir level daha atlatmak istiyorum. Şimdi bitecek. Evet, bitti. Bir level daha atlatalım hemen. İşimize çok fazla yarayacak çünkü. E, o altın madenini de bitirdiğimize göre çok daha hızlı kazmamız gerekecek şimdi. E, söylediğim gibi tamamen şey yapacağım. Footman'lara abanacağım. E, evet. sekiz. Oha. Abi. Bu nedir lan? Kaç tane wave var? Lütfen. Bir ölene kadar ya, sonsuz wave mi? Hiçbir şey anlamıyorum abi. Hiçbir şey anlamıyorum. Oha! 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 Hayır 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 abi gelmeyin. Abi hazır değilim. Hayır abi gelmeyin ya. Of, rest atladık. So much gold. M S War Chest of beş bin gold. M S War Chest of beş bin gold. M S War Chest of beş bin gold. Bir şey anlamadım.
Bir dakika, ben hemen durdurup bir şey bakmam gerekiyor. Tamam baktım. Ee, sanırım beş bin gold biriktir diyor sanırım. Yani tam olarak anlamadım o kelimenin anlamını ama yani yine de sanırım beş bin gold biriktir gibi bir kelime sanki. Abi çok hızlı geliyorlar ya. Bu sefer şeyi sadece bir level atlatacağım. Hemen bitirmeyi de düşünmüyorum yani bir iki wave'de. Bu seferlik gold ihtiyacımızı buradan karşılayalım. Diğerlerini büyük ihtimalle de oradan karşılayacağız. Ee, abi orada sonsuz mu diyor? Hiçbir şey anlayamadım ya. E mesela War Chest beş bin gold. War Chest beş bin gold. Hiçbir şey anlayamadım. İkinciye de hemen e, yükselteceğim. Ondan sonra tamamen şeye abanacağım artık. Muhteşem ezik footmanlarımıza. Şöyle full abi footmanlara abanacağım. Ee, hemen yani hiç durmadan footmanlara abanacağım. Gerçekten yani birazcık archer yaratabilirim belki ama genelde footmanlara abanacağım yani. Şu archerların tamamını bitireceğim. Onlarla archerlarımı yaratacağım. Girsin. Oha. Oha. The hayvanatlar. Hayvanatlık böyle bir şey abi. Hayvanatlık böyle bir şey. Yuh. Gelmeyin lan. Abi ben bunu nasıl kazanacağım hiçbir fikrim yok ya. Gerçekten abi bu nasıl kazanılacak? Oha lan. Ulan da hayvanatlar bir gidin. Abi ben bir yenileyeceğim, bir şey deneyeceğim bu sefer. We need this outpost of our war chest. Most of the wood was used to build the outpost. So make best use the remaining lumber. As soon as we uh, secured enough gold, we can push farther south. Direkt ben beş bin gold yapmaya çalışacağım ama. Zaten buradan çıkmaz. Birazdan bok olacağız. Onu da biliyorum. Wave de gelecek birazdan. Çok güzel. Şimdi bu altın madeni de bitecek. O da çok güzel. Evet. üç bin gold da bitti. Ne kadar güzel. Abi üç bin gold'umuz var artık. Tamamen footman'lara abanacağım bu sefer. Hiç öyle geliştirme meliştirme yok. Direkt. Abi hiç durmadan footman'lara abanacağım. Duydunuz siz de. elli tane footman çıkar mı diye düşünüyorum ben şu an. Lan abicim dalın lan şuna. The hayvanatlar. Amacınız ne lan sizin? Adam gelmiş bizim basya vuruyor. Bizimkiler salak salak gidiyorlar ya.
Evet arkadaşlar, full footman'ın ne kadar iğrenç bir şey olduğunu görebiliyorsunuz. Gördünüz biraz önce tüm footman'lar gitti ya. Şu an en az bir elli altmış tane yetmiş tane falan vardı. Abi şu an her şeyimiz takviyeye bağlı yani. Öyle diyeyim. Her şeyimiz. Yani takviye yani hazır olmasa biz direkt şey yaptık yani. Bok olduk. Bok yoluna gittik, tamam. Budur. Tamam abi, footman'larımız şu an aşırı hızlı bir şekilde ya katlediyor ya da katlediyor. Evet, katlediyormuş. Abi ben hiçbir şey anlamadım yalnız o beş bin gold meselesinden ya. Full footman abi. Full footman. on tane falan daha footman yaratabiliyoruz ama evet en son şeydeyiz şu an. yüz on. Oha oha oha, yavaş gelin lan. yüz ona bir tane mi footman? Allah Allah. Ben bundan sonra direkt ben full gold'a abanacağım. Hala da takviye güçler gelmedi ya. Nerede kaldı bunlar? Gelecekler. Allah Allah. Abi Archer'da yapmam gerekiyor. Ee, şu işte şeyleri falan bitirdikten sonra tamamen Archer'a abanacağım. Hiç yani ondan dönmek, yani dönmemek zorundayım çünkü. Dönemiyorum yani, öyle bir zorunluluğum var. Abi gidin footmanlar, Archer'lar. Ne varsa orayı katledin gelin abi. Yalnız o iki e, altın footman'ımız hala daha ayakta. Ben hiçbir şey anlamadım yalnız ya. Şu e, sonsuz V mi var? Hiçbir şey anlamadım. Bu arada sekiz dakika otuz beş saniye olmuş. Birazdan bitirebilirim videoyu. Evet. Gold Whale ne demek ya? beş bin gold'u ne yapacağım? Aa, takviye güçler. Takviyelerimiz de geldi. Çok daha güzel oldu şu an. Şu an elli iki tane footman'ımız var. Ne kadar güzel. Ve altın footman'larımız. Altın footman'lar hala daha duruyor. Oha lan, canları gitmemiş. Hadi. Hadi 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 hadi.
Ya biliyorum, tamamen hepsini şeye yatırıyorum. Yani goldların hepsini, hiçbir tane bile geliştirmedim ama arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim yok şu an. Şu durumda hiçbir şeyim yok. İşte bak şu durumda yok yani. Şu e, ağaçları kestikten sonra eğer iki yüz wood olursa halime şükredip bir tane arttıracağım. E çünkü yok arkadaşlar ya. Olmuyor. Tamam, iki yüz gold çıktı, ne güzel, ne kadar güzel. Şimdi bir tane arttırabilirim. Oha abi. Kırmızılar ne alaka ya?